Velhasılı kelam. İkiye de düşmeyelim burada. Fabrikaya gelirken ACM 400, Movo ACM 400 mikrofonu Insta360 X3'te kullanıyordum. Bayağı da memnundum açıkçası. Geçen bayağı bir indirime girmiş. Osmo Action 3. Dayanamadım, onu aldım. Kask kamerası, çene kamerası olarak. Yani şey de kullanılıyor. Insta da kullanılıyor çene kamerası olarak ama 4K çekmiyor. Bir de 30 FPS falan filan tam böyle güzel aslında ama yani bir denemek istedim açıkçası ya. Aldık neyse. Dedim yine bir mikrofon hengamesi başlar. Niye konuşamıyorsam. Ufaktan da başlamadı değil. Bu kameranın da girişi 3.5 milimetre girişi yok. USB tip C girişi var. Bu USB tip C'den 3.5 milimetre çevirici aparatlar var. Ama çoğunluğu telefonlar için yapılmış. Telefonla bu mikrofonun ne farkı var derseniz şöyle bir farkı oluyor. Bu görmüşsünüzdür 3.5 milimetre erkek jacklarda boğumlar olur. İkili, üçlü falan. İki çizgili olan TRS diye geçiyor. Bu mikrofonlar genelde TRS oluyor. Bu telefonların içine olan kulaklık ve mikrofonlu kulaklıklar için olan 3.5 mm jacklar 3 çizgili oluyor. Onların ismi de TRRS. Çoğu çevirici de bu TRRS'e göre yapıldığı için normal, daha çok oraya satıyorlar çünkü. Deneme yanılma yöntemi gene denemek zorunda kaldım biraz. McDodo'nun bir çeviricisi vardı. Güzel, kaliteli bir şey. Onu aldım. Bir dijital deck'i falan varmış. Mikrofonu direkt bağladım, çalışmadı. Yani onu bağladığımda, sadece kendisini bağladığımda bir mikrofon işareti çıkıyor. Ama benim bu Movo ACM400 mikrofonu bağladığımda mikrofon çalışmadı. Ses vermedi. Sonrasında daha ucuz bir mikrofonda çalışır diyen bir ilandan bir çevirici daha aldım. Geldi, onu taktım. Onda da olmadı. Onda hiç mikrofon işareti bile çıkmadı kamerada bağladığımda. Velhasıl kelam dedim gene uğraşacağız herhalde. Sonra benim bir eski bir kulaklığım var. Düzgün kaliteli bir şey.
Onun kulaklıktan iki çıkış var. Mikrofon ve kulaklık çıkışı. Bunu teke düşürüp TRRS'e çeviren bir şey var. Ara aparat var. Aklıma geldi, şunu bir deneyeyim ne olacak acaba diye. Taktım. Onu mikrofon dişi girişine benim mikrofonun erkek jack'ını taktım. Onu da bu Mektodo çeviriciye bağladım. Ondan sonra voila! Çalıştı. Şey de oluyor. Bazen bu dijital analog muhabbetlerinde ses kalitesi düşük de olma ihtimali olabiliyor. Ona da baktım. Ses kalitesi de bayağı iyi. Dedim tamam, bu işi çözdük. Şimdi de bugün bunun denemelerini yapıyorum. Mikrofon tamam kaliteli ama bu kask içinde kapalı, özellikle vizör kapalıyken ses çok boğuluyor, çok hars oluyor ve aşırı desibel oluşturuyor mikrofon üzerinde. Kamera üzerinden ayar yapmak gerekiyor. Aksiyon kameraların çoğunda var. Mikrofonun ses hassasiyetini artırmak veya düşürmek. Artı 7'de mi 5'te mi ne denemiştim ben evde. İşe gelirken onu 5'e düşürdüm. Kurtarır mı acaba diye. Bir taraftan da ses çok kısılmasın istiyorum. Bu motor sesini falan da alabileyim istiyorum. Neyse. O şekilde denediğimde baktım patlamalar var. Özellikle vizör kapalıyken ve aşırı rüzgar sesinden konuştuklarım çok anlaşılmıyor. Şimdi de bu ekranında, bu aksiyon kamerasının ekranında bir mikrofon işareti de var. Ne kadar tavan yaptığını gösteriyor orada. Çok küçük bir işaret. Oradan bakarak bir iki deneme yaptım. Biraz yüksek gibiydi hala. -9'a kadar düştüm bakalım. Desibel hassasiyetini. İnşallah çok kısık olmadan ve patlamadan düzgün bir ses kaydı yapabiliyorumdur. Olmadı yine artırıp kısarak bir optimum yer bulacağız. Ama beklediğim kadar uğraştırmadı açıkçası bu sefer mikrofon. Elimde bir tane de şey var. Bu direkt tip C bir mikrofon var. Onu da AliExpress'ten almıştım. Onun için de mikrofon, yani motosiklette kullanıma uygun diye incelemeler vardı. Onu denedim. O da güzel ses veriyordu aslında. Ama bunun biraz daha kaliteli olduğunu düşündüğüm için bununla deniyorum. İkisinin bir kıyaslamasını da yapacağım tabii. Kendimce. Şimdi bunu taktığımda arada iki tane dönüştürücü var.
Çocuğum ne yapıyorsun? Oğlum çok tehlikelisin. Ah benim evladım ah. Oğlum çok kötü sürüyorsun motoru ya. Sağımda mısın solumda mısın göremedim seni. Sizi ben bir geçeyim abi de. Neyse, ne anlatıyordum ben ya? Ha, bunda arada iki tane dönüştürücü var. Ya tabii kalabalık yapıyor haliyle. Çok ses kalitesinde bir fark olmazsa direkt o USB tip C olan mikrofonu kullanırım açıkçası. Velhasılı kelam, yeni kameramla gece çekimini de denemiş oluyoruz şu anda. 4K 25 FPS. FPS'i ne kadar kısarsan ışık alışını o kadar arttırmış olursun sensörü. Yani shutter speed'i düşürmüş gibi bir şey oluyorsun aslında işte. Şu an otoda tabii. Manuelde daha güzel ayarlar yapılabilir ama öyle ayaküstü çok uğraşacak durumum yoktu açıkçası. Şu an otoda 25 FPS 4K çekim yapıyoruz. O da nasıl olur onu da göreceğiz. Çok ahım şahım bir sonuç beklememek lazım. Sonuçta küçük sensörler, küçük sensörden büyük sonuçlar beklememek lazım. Vites geçişlerinde biraz böyle clunkiness, takır tukurluk hissetmeye başladım ya. Bu yağ bakımı geldi herhalde. Vay süper. Çekmiş dağcıları abim, atlamış skuterına. Helal olsun. Evet. Eve yolculuğumuzda sonlara doğru yaklaşıyoruz.
Kulağımızda neydi bu şarkının adı ya? YKK Tuma YKK. YKK var. Neyse geçelim bu YKK'yi ya. Akşam akşam şimdi çok sarmadı. Hah, Can Bonomo abimizden devam edebiliriz. Bilmiyorum acaba Intercom'daki müziğin sesi de geliyor mu? Bu mikrofon desibeli yüksekken bayağı geliyordu. Şimdi kısınca da geliyor mu hala bilmiyorum. Abi seni sıkıştırmayalım, geçelim. Sen bize yol veriyorsun. O ne be abi? Çok saçma ya. Elektrikli skuterda dev gibi benim kadar böyle affedersin ayı gibi eleman. Önüne de almış yavrucak kızı. Değişik bir görüntü olmuş. Seviyorum bu ışıkları tutturmayı. Evet, artık buralar bizim mahalle. Ah be çocuğum. Akşam akşam hırlı mısın hırsız mı? Ben seni nasıl alayım ya? Arabacılara alsın seni kardeşim. Kusura bakma. Ulan şu memlekette, şu dünyada hiç güven kalmadı. Kimsenin kimseye güveni kalmadı. Benim de kalmadı. Yalan değil yani. Görüyoruz da yani. Psikopatın biri biniyor taksiye, gidip adamı öldürüyor akşam vakti. Adam çoluk çocuğuna ekmek götürmek derdinde. Şerefsiz orospu çocuğunun biri. Allah'ım sen hidayet ver bize, sen bize kurtuluş nasip et Rabbim. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Bizim de çoluk çocuğumuz var. Allah hayırlı evlat yetiştirmeyi nasip eder inşallah. Evet. Evimize geldik. Ah. Kask niye benim şakama bastı ya? Sen de dur abi.
Hayırlı akşamlar. Bizim otoparkımız şu parlak zemin inanılmaz kaygan. Bir kere önceki motorum Kawasaki'yi durduğu yerde yatırmıştım. Hadi bakalım. Silme geçiyoruz, evet. Allah razı olsun. Ulan. Yes. Bu iş bu kadar. Çok şükür sağ salim geldik. Sen niye böyle duruyorsun ya? Ya da böyle dur sen. Niye öyle durmuyorsun ki? Yeter. Görüşmek üzere.